İstiyorum gördün mü?
Güney o pick up, bu pick up, şu pick up de.
O kitap, bu kitap, şu kitap.
<laughs> Bravo Güney. Bir de şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Şak, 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 şak.
Sarımsaklamasak da mı saklasak? O pick up, bu pick up, şu pick up.
O kitap, bu kitap, şu kitap.
Bravo Güney ya.
Ay ben söyleyemiyorum.
Güney sen sarımsak mı soyuyorsun?
Evet, şimşek söylüyorum tabii ki.
Yani sarımsak soyup ne yapıyorsun? Annene yardım mı ediyorsun?
Evet, yardım ediyorum tabii ki.
Aferin benim oğluma. Sarımsakları soyup tencerenin içine mi atacaksın?
Evet.
Sonra ne yapacaksın?
Şunu karıştıracağım.
Aferin benim oğluma. Bir de o pick up, bu pick up, şu pick up de.
O pick bu pick up, şu pick up.
Bravo Güney ya.
Ben başarıyorum.
Güney. Evet, başarabiliyorsun. Güney sen kaç yaşındasın peki?
Şu an 2 yaşındayım.
Evet, şu an 2 yaşındasın. Mayıs ayında kaç yaşında olacaksın?
3 yaşın.
3 yaşında olacaksın. Aferin benim oğluma. Sana ne hediye alsınlar?
Go go.
Gav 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 mı? <laughs>
Ocak kayasınlar. Benim gibi ocak kayasınlar.
Hı, başka?
Go go.
Gav gav, oyuncaklar. Bir de şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Şak şak.
Sarımsaklamasak da mı saklasak?
Şak şak şak.
Sen söyle, <laughs> sak sak sak. <laughs> Sarımsaklasak da mı saklasak?
Ben şimşekli kabuklarını koyuyorum.
Kabuklarını oraya koyuyorsun. İçini nereye atıyorsun?
Sonra tencerenin içine atıyorum.
Evet.
Sonra da karıştırıyorum.
Sonra da karıştırıyorsun.
Bak kaşık öyle.
Bir güzel. Ne yemeği yapıyorsun?
Ben yayla çorbası yemeği yapıyorum.
Yayla çorbası mı?
Evet.
Sen en çok hangi yemeği seviyorsun Güney?
Yayla çorbası.
Yayla çorbasını. Peki bir şey soracağım. Sen kızlara aşık olacak mısın?
Evet.
Hangi? Sarışın mı, esmer mi, kumral mı?
Hayır. Go go.
Hayır, kumral var, esmer var, sarışın var. Hangisine?
Çeşin.
Sarışın. <laughs> Peki gözü ne renk olsun?
Çayı.
Gözü. <laughs>
Siyah.
Siyah mı olsun?
Evet.
Siyah göz, sarı saç. İyi, kötü olur öyle oğlum. En iyisi mavi gözlü mü olsun?
Evet.
Tamam peki. Neyse, kızlar deyince sarımsakları unuttu Güney. Güney sen çok mu tatlısın?
Evet.
Evet ya. Çok tatlısın sen.
Ben kimseye attım.
Güney bir de domates der misin?
Çok temiz.
Bir de salyangoz der misin?
Şimdi
Bir de ıhlamur der misin?
Ahumuy.
Ahlamur. Bir de ılıtırız der misin?
Evet.
Ilıtıyız. <laughs> Ilıtırız anne.
Evet. Bak. Evet, evet. Bir daha yapayım.
Evet, ılıtıyız.
Bir daha.
<laughs> Ne yapacağız anne?
Ben yayla çorbası yapıyorum bak.
Bakayım nasıl yapıyorsun. Aferin oğluma. İyice karıştırsın. Hı? Mis mis. Şimdi bir daha mı sarımsak getireyim sana? Sen kaç tane sarımsak soydun?
Hoş. 3 tane.
Ay, 3 tane mi soydun Happy Top'u? Happy Top'u da bakayım.
Bu çok.
<laughs> Güney. Sen ne? Ha, süpürge de bakalım.
Şöyle.
Süpürge. İyi bir şey diyor. Tamam hadi bir de bay bay yap.
Bay bay.
Ay, buraya yap kameraya. Kameraya bay bay yap.
Bay bay.
<laughs> Anneciğim buraya buraya.
Bu ne var?
Evet. <laughs> Elinle bay bay yapacaksın oğlum.
Bay bay.
<laughs> Çok...
Bak dedim sonunda.
Evet sonunda dedin tamam. Hadi güle güle bay bay.